Arkadaşlar merhabalar, ben Selman. Biliyorsunuz kanalımda otomobillerle ilgili, deneyimlediğim otomobillerle ilgili videolar paylaşıyorum. Bu kez de Hyundai Elantra'nın Elite donanım paketine sahip modelini birkaç gündür kullandım. Güzel de yol yaptım. Hem şehir içerisinde hem de uzun yol deneyimlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Görüyorsunuz imajda biraz değişiklik var. Saçlar kısa. Sebebi de askere gittim. Bir ay askerdeydim. Tabii bol bol video gelmeye devam etti. Stokta güzel çalışmıştık. O yüzden siz eksikliğimi hissetmemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Ve seste de biraz bozukluk var. İşte orada da biraz hasta olduk, üşüttük. Neyse ki vatani görevimizi sorunsuz şekilde yapıp şimdi tekrardan işimizin başına döndük. Elantra'nın Elite paket dedim. İki farklı paket var. 1.5 milyon ile 1.7 milyon lira aralığında fiyatlara satın alabiliyorsunuz. Aslında iki versiyon var. Prime ve Elite olarak geçiyor. Elite paket çok güzel özelliklere sahip. Çok teknolojik donanımlara ve güvenlik donanımlarına sahip. İsterseniz gelin biraz daha yakından özelliklerini anlatmaya başlayayım. Elantra'nın sınıfına baktığımızda aslında çok fazla rakibi yok. Sedan kategorisi yavaş yavaş eriyor. SUV'ye kayıyor. Hyundai tarafında da çok fazla model var zaten biliyorsunuz. Fakat Elantra her zaman aslında rakiplerine göre biraz daha keskin hatlarıyla dikkat çekiyordu. Burada iyiden keskinleşmiş hatlar var. Ön tarafı alçak kaput, geniş böyle aydınlatmaları, farlarıyla dikkat çekiyor. Şurası bir alüminyum parça. Aslında burada da bir LED olabilirmiş. Çünkü Hyundai'nin diğer modellerinde görüyoruz. O da çok güzel tamamlardı. Arka tarafta yapmışlar ama önde böyle değil. Motorundan bahsedeyim. 1.6 litrelik atmosferik 4 silindirli motora sahibiz. Bu motor 123 beygir gücünde ve 154 Nm torku bulunuyor. Tabi daha yüksek devirlerde bu tork değerine sahip. Atmosferik olmasından kaynaklı da böyle düşük bir tork değeri söz konusu. Tabi atmosferik olmasının avantajı ne? Hem biraz daha tasarruflu da kullanabiliyorsunuz ve aslında yeterli bir deneyim de yine sunmaya devam ediyor. 10 saniyenin biraz üzerinde bir 0-100 değeri bulunuyor bu motorun. Aynı zamanda işte LPG'ye uyumluluk konusunda bir avantajı bulunuyor ekstra. Tabii şunu söyleyebilirim. Genel performansı ile ilgili birazdan anlatacağım ama aslında yeterli bir deneyim de sunuyor. Onu da belirtmiş olayım. Çünkü rakiplerine baktığımızda mesela Corolla tarafında hibrit versiyonu var. Hibrit olmayan versiyonu var. Benzer bir motor seçeneğiyle de orada da alabiliyorsunuz. Dolayısıyla ben performansından memnun kaldım. Tabii bunun değerlendirmesini ayrıca yapacağız. Elantra'nın boyutlarından da bahsedeyim hemen. 4.71 uzunluğa sahip, 1.82 genişliği var. Dingil açıklığı bu iki teker arasındaki mesafede 2.72. Yani içeride geniş bir alan bizi karşılıyor. Bu genelde hani B, C SUV'lerde falan 2,5 metre civarında olur. Burada onu kıyaslayabiliriz. Yani diz mesafesi anlamında bir 15 santimlik bir ekstra avantaj sunuyor. Genel manada böyle özetleyebiliriz bu dingil mesafesinin avantajını.
17 inçlik jantları var. Güzel jantlar. Ön arka disk frenlere sahibiz. Burada katlanır aynaları var. Minik bir sunroofumuz var. Açılabiliyor. Arka camlarda film bulunmuyor. Bu üst pakette de olsaymış güzel olurmuş. O da şık ve aslında bir fonksiyonelliği de barındıran bir detay. Onun haricinde anahtarsız giriş tuşlarla sağlanıyor. Ön iki kapıda bulunuyor. Anahtarını da göstereyim hemen. Hyundai'nin artık bu tarz anahtar tipine geçtiğini görüyoruz. Bu da Hyundai logosu var. Şöyle göstereyim. Güzel bir anahtar. Sadece bu fiziksel anahtar içerisine sokulmamasını ben sevmiyorum. Yoksa gayet kullanışlı. Tasarımda benim sevdiğim bir anahtar. Arka tarafa geldiğimizde bu az önce bahsettiğim boylu boyunca uzanan stopu görüyoruz. Çok şık gözükmesini sağlıyor otomobilin, özellikle gece karanlıkta. Aynı zamanda yine diğer far detayları da bence güzel. Otomobilin hani tasarımı zaten aslında keskin hatlarla oluşuyor. Burada böyle bir keskin bagaj kapağı bulunuyor. Şurada bir tuş var, oradan bagajı açabiliyoruz. Bazen bulmak zor olabilir veya buraya bastığımızda atıyor, şöyle çekebiliyoruz. Ama kalkmıyor görüyorsunuz. Kalkmasını da isterdim. Elektrikli değil. Fakat hani şöyle yayıyla açılsaymış güzel olurmuş. Bagajını sevdiğim, 474 litre bir hacmi bulunuyor. Ayrıca burada pull yazıyor. Bunlara bastığınızda 60'a 40 oranında yatırabiliyorsunuz bu koltukları. İçeriden yatmıyor. Buradan arkadan açmanız gerekiyor. Hani bu kullanışlılığı kendiniz de değerlendirebilirsiniz. Alt tarafta bir stepne boşluğumuz var. Fakat içerisinde bir yedek lastik, yani stepne bulunmuyor. Sanıyorum burada da hani LPG'ye dönüşüm yapılırsa oraya simit tüp takılır diye böyle yapmışlar. Yani aslında içinde bir stepnesi de olsaymış güzel olurmuş. Çünkü orası epey geniş, derin bir alan. Biz de hatta oraya şu anda çekim yaparken görünmemesini istediğimiz eşyaları koyduk. Ve hemen şöyle kapağını da kapatayım. Son olarak bahsetmediğim neler var? İşte burada difüzörü görüyorsunuz. Böyle havalı görünüşü var. Arkada geri görüş kameramız tam olarak Hyundai logosunun üzerinde yer alıyor. Güzel gösteriyor. Ön arka park sensörleri de bulunuyor. Otomobil zaten sedan olduğu için yere alçaksınız. Bir SUV'ye kıyasla, en azından bu boyutlardaki bir SUV'ye kıyasla çok daha rahat kullanabiliyorsunuz. O yüzden hiç vakit kaybetmeden bir de arka koltuklara geçelim. Geldik Elantra'nın içerisine. Şimdi az önce dedim ya, geniş uzun bir dingil aralığı var, teker açıklığı. O yüzden burada kocaman bir diz mesafesi görüyorsunuz hakikaten. Üst tarafta baş yüksekliği de iyi. Yani çok alçak gözüküyor dışarıdan baktığınızda. Fakat burada baş yüksekliği de iyi. Ayrıca önde cam tavan olmasına rağmen hani rakip modellere baktığımızda Corolla'da biraz daha basık hissediyordum ben burada. Fakat şurası biraz daha yüksekte kalıyor. Dolayısıyla o basıklık hissiyatı oluşmadı. Uzun yolda da kullandık. O yüzden hani orada da ferah hissettiğimi söyleyebilirim. Deri koltuklar kaliteleri çok güzel. Bu beyaz döşemeler, bu beyaz koltuklar bence çok güzel gözüküyor. Ayrıca kumaş detayları da var. Yani böyle bir aslında karma bir detay yapmışlar. Güzel olmuş, kullanışlı olmuş. Burası da plastik. Bunlar da eskiyebiliyor malum. Çocuklar falan arkada tekmeliyor. O yüzden iyi olmuş. İki tane Type-C portu var. Burada kol dayama var. İçerisinde bardaklıklar bulunuyor. Termoslar sığıyor. Bunu da sevdim.
6 tane hoparlör var. Ses sistemini gerçekten sevdim. Mesela Hyundai Kona'da sevmemiştim. Bunu da sevdim. Yani gerçekten hem yüksek ses seviyesi sunuyor hem de kalitesi iyi. O yüzden tam puan veriyorum ses sistemine bu fiyatta. Ayrıca havalandırma menfezlerimiz burada bulunuyor. Klima performansını da sevdim. Klima kullanırken güçten düşme çok hissetmedim açıkçası. Hani atmosferik olduğunda soru işareti olabilir. Onun haricinde kumaş kapı detaylarımız var. Arka tarafta sert plastik tabii genel olarak. Saklama gözü yeterli. Burada kapı kolu, işte camımız buradan açabiliyoruz. O kadar yani anlatacaklarım bu kadar burada. Gelin bir de öne bakalım. Ben yeni nesil Hyundai otomobillere bindiğimde bir güvenle aslında otomobilin içerisine biniyorum. Niye diyecek olursanız tuşları, kullanımı, özellikle adaptif hız sabitlemesi, şerit takip özellikleri çok güzel çalışan bir otomobille bineceğime emin oluyorum. Hyundai bu konuda gerçekten çok başarılı ve birkaç tane markadan birisi bence, benim en azından gözümde o şekilde. O yüzden bu otomobille de binerken uzun yola çıkmak istediğimde veya şehir içerisinde kullanmak istediğimde gözüm arkada kalmadan binebildiğim bir otomobil haline alıyor. Hyundai'nin çoğu modelinde böyle hissediyorum. O yüzden bu otomobilde kullanırken çok büyük keyif aldım. Ve neler var? Burada görüyorsunuz yine deri döşemedeki detaylar, koltuklardaki detaylar, renk detayları burada da karşılıyor bizi. Hyundai'nin logosu var. Bunu Bayon'da da görüyoruz. İşte güzel bir direksiyon. Sağ taraftan şerit takip, akıllı şerit takip var. Aynı zamanda adaptif hız sabitleme, ışıklarda dur kalkta da aktif şekilde çalışmaya devam edebiliyor. Güzel çalışan çok iyi bir sistem. Çok pratik. Burada tuşlar kontrolleri de çok kolay. Sol tarafta da multimedya. İşte modları, aynı zamanda sesli asistanı, ses arttırma, telefon açma gibi fonksiyonları kullanabiliyorsunuz. Otomatik uzun açma fonksiyonu bulunuyor. Otomatik yağmur sileceği, kararan aynamız. Buralarda aynalarda, perdeliklerde aynalar var. Işığımızı buradan açabiliyoruz. Yine burada cam tavanı kontrol edebildiğimiz bir bölüm. Cam tavanın perdesi de sert bir malzeme. Bunu da kendiniz elinizle aç kapa yapabiliyorsunuz. Bence okey. Vites topuzu bu manuel, hani nasıl diyelim bunu, mekanik otomatik vites kollarından artık elektromekanik, bu hani minik tuşlar görüyoruz ya, öyle olanlardan değil. Yeni nesil, en son nesil değil. Fakat park freniyle birlikte geliyor. Çok büyük bir şey mi? Hani yük mü? Kesinlikle değil. Burada P'yi aldıktan sonra kapattığınızda otomatik park frenini de kendisi çekebiliyor. Böyle kolaylıkları var. Onun haricinde sürüş modlarını değiştirebiliyoruz. 4 farklı mod var. Bir tanesi akıllı. Akıllı da aslında bırakmak daha mantıklı. Hem tasarruflu gidiyorsunuz. Gaza bastığınızda da devri ona göre ayarlayabiliyor. Koltuklarda ısıtma da bulunuyor bu arada. 3 kademeli olarak ayarlayabiliyorsunuz.
Klimayı zaten buradan kullanmak, ayarlamak çok kolay. İki bölmeli ayarlamak mümkün. Yani sevdiğim bir otomobil tasarımı oldu. Bu ekranlar çok güzel. Hayalet ekranımız var. Dijital kadran. Yine multimedya ekranında hafif hafif şoföre dönük şekilde yapılmış. Burada böyle bir bölüm var. Bunlar benim hoşuma giden detaylar. Bilmiyorum siz seviyor musunuz? Genelde Hyundai'nin yeni nesil modellerinde buraları olabildiğince alçak yaparlar. Bu otomobil onlardan biraz daha ayrışıyor bu yönüyle. O yüzden hani Hyundai'nin diğer modellerindeki detayları sevmeyen kullanıcılarda burada daha çok bir ilgi oluşabilir diye düşünüyorum. Torpidoya bakalım. Torpido tak diye açıldı. Ve burada da yeterli bir alan var açıkçası. Yani torpidodan beklentimiz ne? Zaten şurada bir ışığımız var. LED ambiyans aydınlatması. Başka hiçbir yerde yok ama arkalarda da olsaymış veya ayak altlarında o da güzel olurmuş açıkçası. Onun haricinde kol dayamasından da bahsedeyim. Burada çok büyük olmayan yeterli denebilecek bir kol dayama var. En azından içindekilere kolay ulaşabiliyorsunuz. Bunun yüksekliği vesairesi de ayarlanmıyor. Ve koltuğu elektrikli olarak ayarlayabiliyorsunuz. O da güzel olmuş. Fakat bir hafıza fonksiyonu bulunmuyor. Onu da hatırlatmış olayım. Evet, isterseniz biraz da sürüşe geçelim. Elantra'yı kullanırken bir sedan otomobil olmasıyla da cidden kullanımı çok kolay bir otomobil kullandığınızı hissediyorsunuz. Aynı zamanda Hyundai'nin gerçekten her şeyle aslında kullanımı kolay olduğunu da hissettirmesi, genel olarak tüm otomobillerinde böyle hissediyorum. Bu önemli bir detay bunun sebebi olarak. Ayrıca bu direksiyon üzerinden ayarlamaları yapmak çok kolay. Şerit takibi akıllı olması kullanımını hem kolay yapıyor hem de daha güvenli yol alabiliyorsunuz. Mesela nasıl bir avantajı var bu akıllı şerit takibin? Örneğin gözlük kullanıyorsunuz. Güneş gözlüğünüzde optik gözlüğünüzün değişikliğini yapmak istiyorsunuz. İşte o ufak esnalarda gözünüzü hafif yoldan kaçırmak istediğinizde şeritten çıkmanızın önüne geçmesini sağlamak amacıyla buradaki tuşa bastığınızda tam kontrolle şeridin ortasında sizi virajlar dahil tutarak aslında güvenli şekilde yol almanızı sağlıyor. Böyle minicik anlarda bile ciddi manada güven sağlayan, sizi endişeye sokmadan, sizi tehlikeye sokmadan o işlerinizi halletmenizi sağlayan bir fonksiyon haline alıyor. Tabii en nihayet güvenlik için hani kontrol de sizde. Onu da söylemiş olayım. Elantra'daki güvenlik donanımlarından birisini daha söyleyeyim size. Yoldaki tabelaları okuyor ve çok güzel çalışıyor. Sizi sesli olarak da uyarıyor. Gerçekten kullanışlı güzel bir fonksiyon. Sadece kör nokta uyarı sistemi bulunmuyor. Aslında her özelliğin olduğu bir otomobilde kör nokta niye yok diye de düşündüm. O da olsaymış güzel olurmuş. Onun haricinde yakıt tüketiminden biraz bahsedeyim isterseniz. Şu anda 1162 kilometrenin ortalamasını görüyorsunuz.
6.8 litrelik bir yakıt tüketimi var. Fabrika verisi Karma 6.4 litre. Biz de 6.8 yaktık. Otobanda işte 148 ile 145 ile gidilen ortalamalar da dahil buna. O biraz arttırıyor zaten. Atmosferik olduğu için hani oralarda biraz daha yüksek devirde daha fazla bir tüketimle karşı karşıya kalabiliyoruz. Onun haricinde şehir içerisinde bunun biraz daha bile altında kullanabilirsiniz yer yer. Tabii yoğun İstanbul trafiğinden bahsetmiyorum. Orada işler <laughs> biraz daha değişiyor. Ekran kalitesi, ekran içerisinde, multimedya sistemi içerisinde navigasyonun olması. Mesela şu anda beni görüyorsunuz ama bu sahte bir görüntü değil. Gerçekten navigasyon, hemen şuradan medyayı açalım. Şöyle kaydırdığımda haritaya girip buradan yol tarifi de alabiliyorum. Bakın çok güzel gösteriyor hepsini. Böyle güzel avantajları, özellikleri de bulunuyor. Mesela şimdi biraz hafif gaza bastığımda direkt vites küçültüp bağırma, böyle bir ne denir ona? Yani yüksek devire çıkma ihtiyacı duyuyor haliyle. Düşük tork değerinden kaynaklı. Yani aslında ne zaman o bağırmayı, o düşük torkun handikapını hissediyorsunuz? Yokuş çıkarken. <laughs> Genel olarak yokuş çıkarken veya hızlı şekilde bir ara hızlanma yapmak istediğinizde, sollama yapmak istediğinizde hissediyorsunuz. Onun haricinde hani genel olarak aslında akıcı bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Yani 120-130'la sabit gitmek istediğinizde sizi yoran bir otomobilden bahsetmiyoruz. Bu da önemli bir detay. Endişelenenler olabilir. Hani 1.6 litre biraz büyük bir hacimde. Çünkü atmosferik artık 1 litrelik bile motorlar var. İşte onlara kıyasla iyi olduğunu söyleyebilirim. Ve yakıt tüketimi de beklediğimden iyi açıkçası benim en azından. Öyle özetleyeyim. Öyleyse şimdi de kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, bu videoda size Hyundai Elantra'yı anlatmaya çalıştım. Deneyimlediğim günler boyunca güzel deneyimler elde ettim. Hemen özetleyeyim kimin için olabilir? Sedan otomobil istiyorsanız. 4 kişi uzun uzun yolculuklar yapmak istiyorum. Uzun ömürlü olsun, yüksek kilometrelere ulaşayım, yakıt tüketimi de düşük olsun, beni de çok uğraştırmasın, masrafı da çok yüksek olmasın dediğinizde tercih edebileceğiniz güzel bir otomobil olmuş. Kimler için uygun olmayabilir? Ara hızlanmaları, performansı çok yüksek olmadığı için performans beklentisi olan, daha ara hızlanmaları iyi bir otomobil arayan kullanıcılar için çok iyi olmayabilir. İşte CVT şanzıman uzun ömürlü fakat vites geçiş hissiyatı vesairesi konusunda handikapları olan bir şanzıman türü. Ama dediğim gibi bu otomobil tasarruflu ve aynı zamanda uzun yıllar kullanmak istediğinizde sizi çok mutlu edebilecek bir otomobil potansiyeli taşıyor bence. O yüzden bu şekilde tercih edildiğinde de çok mutlu edebilir diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Kanala da abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.